Takımımızın ismi Kuzeyordu. Balıkesir'den geliyoruz. Turnuvada şu an üçüncü gündeyiz. Biraz önce çeyrek final maçını Yeni Karaman'la oynadık. üç sıfır yendik. Çok eğlenceli bir maçtı. Bir tane gol attım, bir tane de asist yaptım. İki tane de arkadaşım attı. on birlerimiz de çeyrek finalde maalesef yenildi ama onlar yenildiği için birinci kupasını biz alacağız. Diyeceklerim bu kadar. Yenilsek de üzülmeyeceğiz.
Buraya geldiğimiz için çok mutluyuz. Balıkesir'den geldik. Kuzeyordu Kulübü olarak çeyrek finalde maç yaptık. Çeyrek finalde Yeni Karaman'ı üç sıfır yendik. Yani iki bin on birimiz yenilse de biz onların için mücadele edeceğiz. Burada eğlenmek için geldik. İnsanları kendimizi göstermek için değil, buraya eğlenme amaçlı geldik. Eğlenince hayat güzel oluyor. Yani buradaki sahalar çok güzel. Bakımını çok güzel yapmışlar. Bu kadar yani diyeceklerim bu kadar. Burası çok güzel bir yer. Burayı yapan kişilerden Allah razı olsun.
Eskişehir'den geliyoruz. Eskişehir Çelik Ordu Spor Kulübü. Bizim adımıza faydalı bir turnuva oldu. Zaten Altınordu'nun düzenlediği birçok turnuvaya katılıyoruz. İl dışında yaptığımız organizasyonlar çocukların gelişimine büyük katkı sağlıyor. Bizim adımıza da güzel bir turnuva geçti. Çeyrek finale çıktık. Ee, iyi bir deneyim oldu çeyrek finalde kaybetmemize rağmen. Çocuklarımız keyifliydi, eğlendiler, mutlu oldular. Onların hem gelişimini görmek hem de mutlu olmalarını görmek bizi de bir antrenör olarak e, mutlu etti. Başta başkanımıza, idarecilerimize, bu turnuvada emeği geçen herkesin e, emeğine sağlık, teşekkür ediyoruz.
Ee, çok güzeldi. İlk başta gruptan birinci çıktık ama çeyrek finalde elenmiştik. Biz hiç böyle bir şey olacağını düşünmemiştik ama e, kupa alamasak, alamasak da en azından en centilmen takım olduk. Bunun için çok mutluyuz. Bu kupayı da her şeyde Ulvi Hoca'ya armağan etmek istiyoruz. Takımımız olarak e, çok iyiydik. Bir, bir sürü turnuvaya gidip mükemmel şeyler yaptık. Yani belli ki bu takım olarak biz çok iyi yerlere gideceğime inanıyorum.
Turnuva gayet güzel, başarılı. Bu çocukların gelişimi için süper bir turnuva. Gerçekten e, bu sahaya, bu tesise gelelimiz ikinci kez gelmiştik. E, gerçekten çok memnunuz. E, Altınordu'dan yani Allah razı olsun diyelim. Teşekkür edelim. E, güzel bir tesis. Geçen hafta İzmir Cup vardı. Orada o zaman da buradaydım. Çok güzel sonuçlar geldi. Ne bileyim e, yabancı ülkeden oyuncular, onları izledik. Bunlar hepsi çocuklarımız için birer tecrübe, birer başarı.
E, turnuva çocuklara çok şey katıyor. Bursa'dan geldik. Altınordu Ordu'yu ve arkamıza aldığımız zaman çok daha iyi yerlere geleceğimize inanıyoruz. Başkanımıza teşekkür ediyoruz. İzmir güzel bir yer. Altınordu'nun bu tesisleri de inanılmaz derecede hoş. E, çok memnun kaldık. E, bizi ağırladı, ağırlama durumları da çok hoş. Çok beğendik. E, dediğim gibi en başta e, başkanımıza ve Altınordu'ya çok teşekkürler. E, çocuklarımıza çok değer katıyorlar. Gelişimleri için e, mükemmel de- destekler sağlıyorlar. O yüzden teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.